Hayret ya, nasıl yandı ki burası?
Sen gece mumu açık orada unutmuşsundur demek ki sen. Büyük ihtimalle.
Amcam bak, buranın gücü söndürdüm. Saat 4'te söndürdüm.
Ya şey oldu, düştü bir şey oldu amca. Yoksa başka burada bir yanacak bir, dediğim gibi elektrik aksamı yok, soba yok, bir şey yok. Yani sen de gece mum yakmışsın bak gece. Oradan büyük ihtimalle şey yani.
Elektrik yokmuş mu evde?
Elektrik var da perşembeler dede mum yakıyormuş.
Mumu üflerken acaba o şeylerin içine kızılcım kaymasın? Çuvalın içine.
Öyle de sen dörtte
Ha, kaymış olabilir. Yani olabilir. Bir de kozalak yanıcı madde oraya
Kozalak vardı burada.
Yavaş yavaş ya.
Çünkü bir de hava alamadığı için ağır ağır yanmıştır o. Burayı da açınca birden alevlenmiştir. Oksijen alınca, patlama olunca.
Yanında da zaten şeyler varmış, çakmaklar makmaklar.